Hiç uyurken bedeninizden ayrıldığınızı hissettiniz mi? Sanki tavandan kendinize bakıyormuşsunuz gibi. İşte buna astral seyahat deniyor. Peki gerçekten ruhumuz bedenden çıkıp dolaşıyor mu? Yoksa beynimizin bize oynadığı çok ikna edici bir oyun mu? Gelin bilimin ışığında bu gizemi çözelim. Yüzyıllardır anlatılan bir hikaye bu. Antik Mısır'dan Hint felsefesine kadar birçok kültürde ruh bedenden ayrılır inancı var. Günümüzde de sosyal medyada, forumlarda, hatta bazı kitaplarda astral seyahat yaptım diyen binlerce insan var. Ama işin püf noktası şu, hissetmek başka, kanıtlamak başka. Bilim insanları bu deneyimleri açıklamak için beynin nasıl çalıştığını inceliyor. REM uykusu sırasında beyin, gerçeklikle rüya arasındaki çizgiyi bulanıklaştırıyor. Uyku felci yaşayanlar bedenlerinden ayrıldıklarını ya da odada dolaştıklarını sanıyor. Hatta bazıları lucid rüya sırasında rüyasının farkında oluyor ve bunu astral seyahat zannediyor. Yani aslında ruh bir yere gitmiyor, beynimiz bize çok güçlü bir simülasyon yaşatıyor. 1960'larda psikolog Charles Tart, astral seyahat iddialarını test etti. Odaya gizli semboller koydu ama ruhuyla çıkan kimse doğru tahmin edemedi. 2000'lerde nörobilimci Olaf Blanke, beynin belli bölgelerine elektriksel uyarı vererek insanlara beden dışı deneyim yaşattı. Yani bu his ruhun ayrılmasıyla değil, beynin algı mekanizmasıyla ilgiliydi. Bugüne kadar yapılan hiçbir deney ruhun gerçekten bedenden ayrıldığını kanıtlayamadı. Astral seyahat mistik bir yolculuk değil, beynimizin ürettiği bir yanılsama. Ama işin ilginç tarafı şu, bu deneyimler o kadar gerçek hissettiriyor ki yaşayan kişi için inkar edilemez oluyor. İşte bilimin güzelliği burada. Gerçekle hissi birbirinden ayırıyor. Sizce insanlar neden bu tür deneyimleri gerçek gibi algılıyor? Yorumlarda tartışalım. Bilimle hurafelerin çatışmasını görmek için abone olmayı unutmayın.